Gülüş tasarımında dişlerin kesilip kesilmeyeceğine, mevcut diş tedavinize, mevcut dişlerinizin durumuna bakılarak yapılmaktadır. Diş beyazlatma ya da ortodontik tedaviler yapılacağında dişlere herhangi bir müdahale ya da aşındırma yapılmamaktadır. Laminalar yapılacak olursa, eğer dişlerinizin şekli ve formu istediğimiz ideal aralıktaysa ya ön yüzeyinden çok az miktarda madde kaldırılarak aşındırma yapılarak bu işlem yapılır ya da herhangi bir aşındırma yapılmadan laminalarınız yapılabilir. Dişte çürük varlığı fazlaysa, madde kaybı fazlaysa, kanal tedavili bir dişse ve özellikle arka bölge dişlerinde öyle bir durumda laminalar yerine zirkonyumlar tercih edilir. Dişlerin bütün yüzeylerinden çepeçevre küçültülerek zirkonyum kaplamalar yapılmaktadır. Kompozit bonding tedavi seçeneklerini de uyguluyoruz gülüş tasarımında. Bunda da ya dişlerden minimal aşındırma yapılır ya da hiç aşındırma yapılmadan diş yüzeyine kompozit ilaveleri yapılarak gülüş tasarımı tamamlanmış olmaktadır.